Of of. Of.
Mücadele. Haydi Allah'ım.
Of of of.
Allah.
Çok iyi be.
Döndü gibi kafa, hadi oğlum be.
Of, o tarafa mı gidiyor? Allah Allah. Bu ne ya?
Başkan Allah. Baba durmuyor, ne yapacağız ya? He öyle yapacağız zaten mecbur. Başkan çok az. Ah. Ya az önce ne güzel döndüydü kafada.
Evet.
Ya ipi ip ince olmasa alırdım bunu da. İnceden bir ge geliyor gibi de.
Yavaş yavaş tükenmeye başladı ya.
Wow. Kuzuysa da başkan yani iyi kuzu yani sağlam kuzu.
Başkan on beş civarı diyorum eğer kuzuysa.
Fazla.
Fazla mı diyorsun?
Fazla başkan fazla fazla.
Yani şu anki kalama ayarını bilmiyorum ama.
Yok yok başkan kamışı görmüyor musun?
Yok belli canım.
Aa gözüktü başkan, kuzu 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 kuzu.
Gördüm, gördüm. Kuzu, kuzu. Hay maşallah. Başkan ne yaptın lan? Hay maşallah. Hay maşallah. <laughs> Çok güzel. Of, çok güzel be.